Herkese merhabalar. Hepiniz HexPFarm kanalının yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle Archer X arkadaşımıza selamları gönderdiği için teşekkür ediyorum. Ardından bölümümüze geçeceğiz. Bu bölüm bir günde ne rutinler yapıyorum? Öncelikle onu göstereceğim. Ee, hangi etkinliklere giriyoruz? Neler kasıyoruz? Ne kadar gelir elde ediyoruz? İşte e, ve bunun yanı sıra elli dokuz level karakterimizle de ufak bir farm atacağız. Bakalım ne farm atabiliriz. Her bölüm böyle bir farm slotu koymaya niyetim var. Bir aksilik olmasa da koyacağım. Ben bir şu an Cloud Temple etkinliğime gireyim. Sonra tekrardan görüşmek üzere diyorum. Evet, şöyle hemen sonunu göstereyim. İlk önce sabahları sekizde malum F T etkinliğimiz var. Bunun ismi neydi ya? Şey, Monster Mountain miydi neydi tam da bilmiyorum, böyle bir şey. Velhasıl kelam, e, sabahları bu etkinliğimizi yapıyoruz. Şu an oyunda aktif olarak en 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 kolay, en garanti para kasabileceğiniz etkinlik bu. Çünkü her girdiğinizde kırmızı kutunuzu alıyorsunuz ve kırmızı kutu e, almak çok kolay. Mobların ölümü kolay. İşte mage'ler zaten kesiyor. Sizin sadece ufak tefek destekler vererek ilerletmeniz gerekiyor. O çok basit. Yaklaşık on dakikanızı almıyor ve bir kırmızı kutuyu çantanıza koyuyorsunuz. Bu etkinliği kesinlikle aksatmayın arkadaşlar. Çok önemli. Dediğim gibi kırmızı kutu dört buçuk beş M, e, güne karla başlamak önemli. Evet, şimdi geldik günlük B D V etkinliğimize. Saat üçte normal seksen üç levelde giriyorum. üç buçukta da elli dokuz level karakterimle giriyorum. E, bu etkinliği kazandığınızda biliyorsunuz hem öncelikle bir tane kırmızı kutu ve onun yanında da bir tane taş veriyor. O taşları biriktirerek on tane olduğunda kırmızı kutu alabiliyorsunuz. Yani günde dört kere buna rahatlıkla girebiliyorum. Bu da büyük avantaj sağlıyor. Açıkçası karakter gelişimi için de en büyük avantaj etkinlikleri kaçırmamak. Farm atmak önemli mi? Önemli ama en iyi slota gitseniz günde alacağınız yirmi otuz M maksimum. Etkinlikleri kaçırmadığınızda zaten gayet güzel bir gelir elde ediyorsunuz. Bu arada çok ölerek başladık. Neyse, ben burayı bir hızlandırayım. Konsantrasyonumu oyunumu vereyim. Ee, tekrar gelirim sonuna doğru.
Evet, son killlerimize yaklaştık. Bayağı zorlu bir B D V'ydi. Zaman zaman iyi oynadık, zaman zaman kötü oynadık ama fena değildik şu an itibariyle. Hadi şunları da alalım hızlıca iki killimizi de. Şöyle birlikte alalım mesela, sonuna girelim. Bir kill geldi. Hadi sonuçta bizde olsun. Şöyle, evet. Son killimizi de aldık. Gayet güzel bir B D V atlattık. Kırmızı kutumuz hayırlı olsun. Dediğim gibi bu şekilde etkinlikler bizim için çok önemli. Vallahi girmeyecektim ama J R'miz bayağı bir aksiyonlu. Şöyle umarım kazanırız. Biraz konsantrasyonumuz dağıldı, hemen direkt tepemize biniyorlar. Zorlu bir B D V. Şey B D V diyorum. E, Juliet Mind'tayım. Neyse, bu etkinliğin ismi ne mi? Cloud Temple. <laughs> Abi oyun fazla oynadığı zaman insan şeylerin isimleri karışıyor bazen. Yapacak bir şey yok. Yani ben bu bu arada hemen şunu kaldıralım. C C sistemini çok çözdüm fakat şöyle bir sıkıntı var. Yani bu etkinliklerde damage önemli mi? Önemli fakat maalesef ki iki Priest'in oyunda aktif olarak sesli olması çok önemli. Bazen arkadaşlar girmiyorlar. Çok büyük sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ama şu an için iyiyiz. Bakalım inşallah kazanacağız. Ya şunu da söyleyeyim.
Defansif anlamda priest oynamak bu etkinlikler çok önemli. Çok ciddi söylüyorum. Yani on etkinliğe giriyorsam sekiz tanesini garanti kazanıyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi nazar değdirmeyelim ama muhtemelen kazanıyorum. Abi elinize aldınız mı? C C'nizi aldınız mı? İş bitiyor zaten. O yüzden çok da zorlayıcı değil. Bence etkinlik karakteri olarak şey, int B P çok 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 aktif derecede önem arz ediyor. Ee, öyle bir karakter kasacaksanız, hani çok da para yatırımı istemiyorum veya yan karakterim olsun ben Ardream oynuyorum falan diyen varsa abi gelin yapın defansif anlamda B P şey defansif priestinizi, bakın keyfinize, çok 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 avantajlı. İyi, biz bunu kazanırız ya. Bayağı bir farkı açtık şu anda. Etkin sonuna tekrardan gelirim. Vallahi araları göstermedim ama son anlarda çok fena skor vermeye başladık. Bir anda konsantrasyonumuz da aldı. Eyvah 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 şu anda <laughs> abi biz bunu kaybedersek yazıklar olsun adam. Çünkü şeyin e, Ejder'in canı çok azaldı. İyice panik olmaya başladık. Abi ölmememiz lazım. kırk saniye. Yani e, dayanırız diye tahmin ediyorum ama adamlar da salmıyorlar şu anda. Biraz sıkıntı büyük. Haydi kaybettirmeyin bize bu etkinliği. Nazar değdireceğiz galiba kendimize. Dedik ya ben kaybetmiyorum diye. Eyvah eyvah eyvah. Skorlar gitmeye başladı. otuz dört. Abi öleceğim, ben öleceğim. Böyle bir şey ya, şaka gibi ya. Neyse son skoru ben verdim. Herhalde kesemezler ya. on dört saniye, on saniyeden sonra galiba şey sayıyordu. E niye saymadı? Hadi. Bir skorla öndeyiz. Hayda, inat etti. Tamam, bitti. Çok şükür. Ya bir an var ya gerçekten kaybedeceğiz zannettim. Nazar değdiriyorduk kendi kendimize ama çok şükür kazandık. Yine Silver Gem'imizi aldık. E, bir tane Silver Gem piyasası şu an on beş on altı M. Onu da söylemiş olayım. Biz gerçi kırıyoruz da olsun. Yine de bilginiz olsun. Evet, etkinliklerimizi gösterdik. Günlük yaptıklarımızı. Şimdi bir de şöyle elli dokuz level karakterimizle bir farm atalım. E, zaten yüksek level karakterimizle birçok slotun farmını göstermiştim. Bakalım böyle sadece Ardream oynayan, Dream Valley oynayan arkadaşlarımız neler yapabiliyorlar. Valla açıkçası üçlü Slate Golem'e geldim. Sürekli aktif dolu olan bir slot. Bize zarar yazar mı? Muhtemelen yazar. Çünkü Warrior karakteri maalesef ki can potu hem can potu hem mana potu harcayacağı için birazcık sıkıntılı olabilir. Ya biz Dream Valley'de farmımızı atıyoruz ama meraklısına da diyelim, şöyle bunu da göstermiş olalım. Bir sonraki video açıkçası Dream Valley farmını e, atacağım. Bir aksilik oldu. Çekmiştim. Çektiğim videoyu alamadığım için tekrardan bir E M C slotlarına dönelim. Bir hem onu göstermiş olalım dedim, aradan çıksın. Şöyle itemlerimizi kontrol edelim, neler var neler yok. Ben notlarımı alıyorum zaten. Farmımızı bir tamamlayalım. Sonra size en son özet kısmında tekrardan göstereyim neler olduğunu.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine and I'ma kill a mother.
I'm gonna cock my nine.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine.
Time for me to act.
I'm gonna cock my nine. Mother. I'm gonna cock my nine.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine.
Time for me to act.
I'm gonna cock my nine. Mother.
Evet, farmımızı bitirdik. beş saat döndüm. Arkadaşlar yani maalesef getirisi burası bile kar yazmadı. Pelerinimiz olsaydı belki kar yazardı. Şöyle dört buçuk M coin. Sekretere çitin aldık. Çitinleri iki yüz K'dan hesapladım. E, farklı farklı atıyor. Priestler iki yüz iki yüz elli K, diğerleri işte altı yüz yedi yüz K ediyor. Duruma göre iki yüz K diye hesapladık. Yani genel olarak dört M'lik bir zararımız var. Pelerin olsaydık muhtemelen kafa kafaya çıkardık. Tabi bunun işte premium ve pus masraflarımız yok.
Yani artık E M C farmı birazcık zayıf gibi gözüküyor. Neyse devam edelim. Evet. Bölümü bitirdik. Bitirmeden önce tabii ki de hasılatımızı şöyle kırdırmak istedim. Bu bölüm çok aktif oynayamadım ama yine de birikmiş gemlerimiz var. Asas satmaya kalksak burada bir iki iki buçuk G B'lik malzememiz belki de vardır. iki buçuk G B yoksa bile bir iki G B'miz var. Her bölüm aşağı yukarı bu kadar birikiyor. Yani düzenli farm yapan bir insan aylık on G B'yi çok rahatlıkla kasabilir. Bu sadece etkinliklerim bıraktı. Bu arada hiçbir farm e, materyali içinde yok. Onları ayrıca kullanıyorum. Bilginiz olsun. Evet, şöyle kırmaya başlayalım. E, hızlandırayım, bir drop olursa size göstereyim. Boş yerde yormayalım birbirimizi. Çünkü ben artık çok sıkıldım bu droplarda tek tek okumaktan. İnanılmaz derecede weapon attack scroll. Abi attack scroll, attack scroll, attack scroll artık içimiz şişti. E, bir görmüş olalım ne attığını. Siz de izleyin. İnşallah güzel bir drop olur, gösteririz.
We were playing with fire. Everything turned to dust. When we aimed to fly higher, we got lost and dragged each other down. We kept running from the shadows in the night, realizing it was not worth the fight. Moving on alone was what felt right, 'cause we were never meant to be. Dum dum da dum day. Dum dum da dum day. Dum dum da dum day. 'Cause we were never meant to be, be, be. 'Cause we were never meant to be. Dum dum da dum day. Dum day. Dum dum da dum day. 'Cause we were never meant to be. It feels good, a new beginning.
Vallahi hiçbir şey çıkmayınca sinirle dedim şu çıkanları bari upgrade ederim. Belki şansımız burada yaver gider. Yani bir hafta uğraşıyoruz. Hiç mi bir şey atmasın? Yani artık bırakacağım şu e, gem kırdırma işini salacağım ama diyorum ki kendi kendime. En azından bir tane büyük drop almış olmuş. Şuraya bak artık. Biliyordum zaten böyle Reaper'ın yeneceği garantiydi. Evet, sağlık olsun. Şöyle şunları da basalım. Bari bir tane artı altı bir şey çıkartalım da bedavadan uğraşmış olmayalım buraya kadar. Artı üçe bastık. Akşam artı dörde hepsini yakarız biz bunları, merak etmeyin. İyi ki gel abi, bak işte nasıl biliyorum. Yan sen de yan. Sen de yan. Abi ciddi olamazsın ya. yüzde yetmiş beş de basıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Hayret, bir tanesini geçirdik.
Abi bu nedir ya? Yan yüzde altmış. Evet, mükemmel. Ya var ya böyle nedendir bilmiyorum. Ben çok şanslıydım şans oyunlarında ama son zamanlarda inanılmaz kötüye gidiyor her şey. Az kaldı, sabrım taşmak üzere. Yani böyle son raddeleri oynuyoruz. Bakalım nasip illaki bir yerde düzelecek diye umut ediyoruz. Devam edelim bakalım. Abi dayanamadım. Bankamızda paramız vardı biliyorsunuz, bir tane G B'miz geçen bölümde çıkarmış olduğumuz. Onu sattım, gittim onunla beş tane yedi level fragment aldım. En yüksek fragment bu muydu artık? sekiz level var mıydı bilmiyorum. Sanırım en yüksek yedi level. Şunları birlikte bir kırdıralım. Bari buradan bir şansımız gülsün. Ha, bir tane şans oyunundan bir artık şansımızın gülmesi lazım. Hadi şöyle başlayalım. Evet. İlkinde drop'umuz. Abi yedi level fragmentten beş level fragment niye atarsın? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ha, düşükten yüksek atarsın da düşük, yüksekten niye düşük atıyorsun? Dünyanın parası. Bir tanesi yirmi M'in üzerinde, onu söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Şu beşi bir kıralım önce de sona kalmasın. Verme abi. Thunder Impact verme. Başımıza beladan başka bir şey değil. Evet şöyle son üç tane kaldı. Abi üç level fragment nedir ya? Allah aşkına nedir ya? Of, çok şanssızız. Kır şunları da hızlı hızlı. Ağaç S C. Çok ihtiyacımız vardı hiç çıkmadığı için. Sonuncuyu da kırdık. Abi ağaç S C daha. İnanılır gibi değil. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.
Okay, let's do this thing.